Herkese selamlar. Bugün hep birlikte benim yazın alıp dondurucuya attığım ispir fasulyesini pişireceğiz. Ee, kuşbaşı etlik tefal Clipso'da. Bunun için iki tane küçük soğanım var. Böyle porsiyonluk, hani iki kişilik e, şekilde ben buzluğa atmıştım bu taze ispir fasulyelerini. Yaklaşık da iki yüz gram kadar kuşbaşı dana etim var. Hazırsanız hadi hep birlikte başlayalım. Soğanları ben böyle e, ince ince doğruyorum. Bunları biraz daha küçülteceğim. Etlerle birlikte düdüklüye atacağım. Aslında ispir fasulyesinin kurusunu da çok seviyoruz. Ee, ama bugün canım tazesinden pişirmek istedi. Soğanları doğradım ama aşırı acıydı. Gözlerim ağla ağla ağla. <clears throat> Ben normalde dondurulmuş, doğranmış soğan alıyorum. Fakat e, dün bitmişti. Bugün hemen çekim öncesi Getir'den sipariş edeyim dedim. Getir'de de yoktu. O nedenle normal kuru soğan doğrama işkencesine maruz kaldım. Ee, neyse şimdi hep birlikte düdüklü aşamasına geçebiliriz. Bu zorlu süreci atlattığımıza göre. Hadi başlayalım. Ee, Clipso'da pişireceğim. Şimdi öncelikle alta eti koyuyorum. Etim de tam çözülmedi ama e, düdüklü de zaten bir sorun teşkil etmiyor. Üzerine soğanlarımızı ekliyorum. Şöyle ziyan olmasın, bıçakta kalanımızı da ekleyelim. Yağı vallahi göz kararı ekliyorum. O yüzden hani bir şey diyemeyeceğim. Şöyle ekledik. Yeterli bence bu. Ben ayçiçek yağı ekledim ama mısır özü de kullanabilirsiniz tabii, tercih meselesi. Şimdi e, bir çorba kaşığı da salça ekliyorum. Domates salçası. Şöyle az geldi gözüme, hadi biraz daha ekleyeyim. Evet, salça defterini de kapatıyorum. Bu arada salçanın üstüne çıkacak kadar yağ ekliyorum ben ki salçam çabuk bozulmasın diye. Siz nasıl saklıyorsunuz bana yorumlarda lütfen belirtin. Yine ağız tadınıza göre şöyle tuzunuzu ekleyin. Sonrasında tefal klipsoyu ocağımıza götürebiliriz. Ee, üstüne çıkacak kadar biraz sıcak su koyuyorum. Düdüklümüzü ocağımıza aldık. Altını en yüksek ateşe getiriyorum. Daha sonrasında buhar kilidini yapıp tamamen kilitliyorum. Şuradaki tıpası yukarı çıktığından itibaren bir yirmi beş dakika kadar e, etin pişmesini bekleyeceğim. yirmi beş dakika sonra düdüklümüzü açıp ispir fasulyelerimizi ekleyip onunla da bir yaklaşık on dakika pişireceğiz. Hadi bakalım, bekleme süremiz başlasın. Tıpamız yukarı çıktı. Şimdi şu dakikadan itibaren bir yirmi yirmi beş dakika, e, yirmi dakika yeterli ya, yirmi dakikaya karar verdim. Süreyi tutuyorum. Sonra yirmi dakika sonra görüşmek üzere. Fasulyelerimizi ekleyeceğiz. Düdüklünün havasını aldım bayağı. Tıpa böyle en sonunda patlayacak gibi güm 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 güm. Ama merak etmeyin, zaten bu asla patlamayan bir düdüklü. Ee, şimdi tıpa bayağı aşağı iniyor. Biraz daha soğuttuktan sonra düdüklüyü açacağım. Fasulyeleri ekleyeceğim. bir iki dakika bekleyelim hep birlikte. Tıpa tamamen indi. Şimdi açıyorum kapağını.
Etler gayet güzel pişmiş. Şimdi e, fasulyemizi ekleyelim. Bu fasulye de gözüme az geldi. Biraz üstüne acaba barbunya mı eklesem dedim ama artık çok geç. Eklesem mi sizce? Eklemiyorum. Üzerine biraz su ekleyelim. Suyu çok bitmiş. Şurada çaydanlıktan, sıcak suyumuzdan ekliyorum. Ay, çay da döktüm. Şimdi tekrar düdüklümüzün altını açalım. Buhar kilidini kilitleyelim. Bir on dakika yeterli, yoksa fasulyeler dağılır. Ee, tabii yine tıpanın atması lazım. Ondan sonra sayacağız. Görüşürüz. Fasulyemiz hazır. Üzerine ben isot dökmeyi çok seviyorum. Normal kırmızı pul biberle de çok güzel oluyor. Ee, normal kuru ispir fasulyesini bir beş dakika daha fazla tutarsanız daha güzel oluyor. Bu taze olduğu için daha çabuk pişiyor. Herkese afiyet olsun. Deneyenlerden fotoğraf bekliyorum. Görüşmek üzere.